Zaman, elimizdeki en sınırlı kaynak. Özellikle siz de benim gibi bir sürü alt karakter oynuyor ya da beğenmediğiniz WoW Endgame içeriğinde zamanınızı iyi harcamak istiyorsanız size yeni bir haberim var. Japon ev hanımları ve WoW severler. Overlock makinesi olmasa da seri delve makinesi ayağınıza geldi. Nightfall Sanctum, Hallowfall'un en batısındaki delve'imiz. Hali hazırdaki 4 senaryosundan Aiming to Get Even rotasyonda karşınıza geldiğinde hazır olun. Çünkü bundan daha hızlı bitirebildiğiniz bir delve yok. Faydalarını biraz saymaya çalışacağım. 1. Solo 1. seviyesinden 11. seviyesine yapması çok kolay bir delve. Yaklaşık 670 iLevel Warrior'ımla 11. seviye delve'i çok da çizik almadan bitirebiliyorum mesela. İkinci özellik, birçok delve'de de bulunan çevresel hasar mekanikleri bu versiyonda bolca bulunuyor ve kelimenin tam anlamıyla spamlenebilir durumda. Bu da tabii ki bizi üçüncü ve en önemli faydaya ulaştırıyor. Hız, hız, hız. Delve'de bulunan topçu bataryalarını tam bağımsız yargıyı muhtemelen Blizzard'ın planladığından biraz daha fazla kullanarak dağıtabiliyoruz. Bu delve özellikle Delve ile ilgili meta quest'lerin olduğu haftalarda zamanınızı optimize etmek için harika bir yöntem. Yine Vault Drop sayısını arttırmak için tekrar tekrar yapabileceğiniz önemli bir seçenek. Burada yaptığım koşular kullandığım karakterin rolü ve item level'ına göre değişiklik gösterse de etliye sütlüye bulaşmadığım zaman 6 ila 8 dakika arasında bitirebiliyorum. Etliden sütlüden ana kastım da Ky'veza fight. İkinci dakika civarında Ky'veza'yı çağırabileceğimiz taşa ulaştığımız için haftalık Delver's Bounty map'ini alabilir ve listeden bir işi daha silebilirsiniz. Delve'ler ve Ky'veza ile ilgili başka bir video yapacağım için detayları burada vermiyorum ama çok yakında demekle yetineceğim şimdilik. Bu map'te moblarla dövüşmenize çok da gerek yok. Kendinizi topçu bataryalarına yerleştirin ve batarya yeteneğini bir tuşuna basarak ve mouse'unuzla hedefleyerek kullanın. Bu kadar basit. Rota başta biraz karmaşık gelebilir ama adım adım gidelim. Delve başladıktan sonra hemen karşınızdaki mob grubunu stun ya da root ile geçip topçu bataryanıza yerleşin ve bu grubu etkisiz hale getirin. Delve görevi olan kutuyu sağ üst bataryanın yanından alın ve üstteki bataryayı kullanarak kendinizi geminin altında olan iskele üzerindeki noktaya ateşleyin. Buradaki gruptan da yakın bataryayı defalarca kullanarak kurtulduktan sonra yakınınızdaki iki kutuyu alıp kendinizi sol alttaki bataryanın yakınına ateşleyin ve buradaki grup ve kutuyu da halledin.
Sonraki durağımız can taşının yanındaki grup ve alabiliyorsanız hemen geldiğiniz yöne bakan yokuştaki ek moblar olacak. Bu mobları ister birleştirin ister tek tek alın. Buradan tekrar meydana inip arkadaki grubu alalım. Kısa bir not, bu adımı es geçip bir sonraki platformda yapabileceğiniz opsiyonel bir grup var. Ancak orada da hitpoint'i yüksek bir rare mob spawn olasılığı yüksek. Bu nedenle rotanızı optimize etmeyi bu video 30 dakikaya çıkarmamak için sizlere bırakıyorum. Delve kapısının bulunduğu taraftaki iskeleye dönüyoruz. Buradaki grubu ve yanındaki grubu beraber ya da tek tek yine adalete kavuşturun. Sonra geriye kalan tek şey boss fight. Kendimizi kapıya batarya kullanarak gönderelim. Bu boss iki aşamalı. İlk aşaması mümkün olduğu kadar dodge'lamak ve önünden çekilmek ile alakalı. İlk boss'u öldürdükten sonra ikinci boss spawnlanıyor. Burada da önemli olan boss'un volley büyüsünü engellemek. 670 ve üstü eye level'da karakteriniz varsa çok da zorlanmazsınız. Ama alt karakterler burada felaket yaşayabilir. Çok da düşük item level'la girmeyin. 670. Boss'ları da kestiniz. Ödüllerinizi de artık kaynaklarınız yettiğince aldınız. Anahtar manahtar ve işte son bölüme geldik. Peki bütün bu bilgiyi neyi elde etmek için kullanmalısınız? Yeni bir hesaptaysanız ve delve'leriniz T1'den T11'e gelecekse burada yapabilirsiniz. Haftalık vault doldurmak istiyorsanız yine 5 tane 8. seviye delve'i burada hızlıca spamleyebilirsiniz. Meta questlerinizi burada yapabilirsiniz. Benim gibi delve'lere harcadığınız süreyi indirmeye ihtiyacınız varsa bu versiyon bountiful olduğunda kaçırmayın derim. Evet, bu videoda bitti. Delve ve Kayveza dövüşü için videoyu da yapıyorum. Beğendiyseniz yorum ve onay beklerim. Çok hızlı kaçarım. Daha mitik raid keseceğim. Kendinize iyi bakın.